Merhaba arkadaşlar. Bu hafta e, daha önceden yapmış olduğumuz karambit çalışmasına e, bir kılıf yapmayı deneyeceğiz. Bunu yorumlarda çok fazla istiyordunuz. E, aslında hiç aklımda yoktu. Fakat iyi bir fikir olduğunu düşündüm. Yani elimden geldiği kadar tabii yapmaya çalışacağım. Çünkü benim de daha önceden yaptığım bir çalışma değil. E, şimdi arkadaşlar daha önceden yaptığımız karambitimizi alalım. Siyah eva seçtim ben. İsteyen kahverengi de seçebilir. Kahverengi de uygun olabilir yani, ya da kırmızı. Bu hani sizin isteğinize bağlı. Ben siyah seçtim. Ee, bir iki milimetrelik kırtasiyelerde rahatça bulunabilen herhangi herhangi bir renkte, sizin istediğiniz renkte bir e, eva temin edin. Daha sonra arkadaşlar bıçağımızı evanın üzerine yerleştirelim. Çizimini yapacağız. Yalnız e, burada sizi bir konuda uyarmak istiyorum arkadaşlar. Şu bıçak kısmında biraz geniş, hatta biraz fazla geniş bırakalım. Ee, yani şöyle dibinden değil, böyle biraz geriden çizimini yapacağız. Çünkü bu bölgede yapıştırma işlemi yapacağız. Yapıştırma işleminden sonra gerekirse keserek e, düzeltebiliriz. Ama küçük yaparsak eğer şey e, birleştirmede sorun yaşayabiliriz. O nedenle şu bıçak bölümünü şöyle çizerken benim gibi geniş çizin. Aynı şekilde diğer taraftan da bıçak bölümünü, bıçak bölümünü geniş çizelim. Evet, şu şekilde. Burayı da arkadaşlar internetten birkaç model inceledim. Hoşuma gidenlerden bir tanesi e, bu şekildeydi. Şurayı daha sonradan e, parçayı aldıktan sonra küçültebiliriz. Ben bıçağımı şuraya kadar kılıfın içinde duracak şekilde ayarlayacağım. İsterseniz siz sadece şu bölümünü duracak şekilde ayarlayabilirsiniz. Bu tamamen sizin isteğiniz, isteğinize kalmış, keyfinize kalmış. Ee, şurayı belirteyim ben. Evet.
Şimdi arkadaşlar şu noktaya şöyle uzun parça çizelim. Hatta bunun uzunluğu ne kadar e, çok olursa o kadar iyi. Çünkü daha sonradan dediğim gibi kısaltma şansımız var bunları. Ama kısa olursa uzatma şansımız yok. Aynı şekilde tam karşısına da arkadaşlar bir parça çizelim. Bunların uzunluğunu daha sonra yapım aşamasında ayarlarız. Evet, kaba taslak şöyle bir şey oldu. Önce bunu çıkaralım. Sonra diğer parçayı anlatırım. Evet, şu anda gayet iyi. Şimdi arkadaşlar e, tam şu bölüme uygun şekilde şuradan şuraya kadar çizdim. Şu bölüme uygun şekilde bir parça alalım. Çizelim pardon. Şuraya izini çıkarttığımız parçayı da keselim alalım. Şimdi arkadaşlar yapıştırma bölümüne geldik. Ee, burayı istediğiniz yapıştırıcıyla yapıştırabilirsiniz. Ee, yalnız benim önereceğim yapıştırıcı sıcak silikon veya bali. Özellikle e, kokusu sizi rahatsız, rahatsız etmiyorsa bali veya uhu e, veya benzeri yapıştırıcılar, sıvı yapıştırıcılar bu işi görür. Şuraya çok ince bir şekilde süreceksiniz şu kenar kısmını. E, daha sonra diğer parçayı getirip yapıştıracaksınız. Ben sıcak silikonu hızlı kuruduğu için, daha doğrusu hızlı yapıştığı için tercih ediyorum. Yani bu aşamada neyi tercih ettiğinizin çok önemi yok. Beyaz tutkalı pek önermem. Beyaz tutkal çünkü biraz geç kuruyor diğerlerine göre. Eğer kullanacaksanız ya e, bali, uhu benzeri e, yapıştırıcılar veya sıcak silikon kullanın. Şimdi ben sıcak silikon kullanacağım arkadaşlar.
Şu kısma şöyle çok ince bir şekilde süreceğim. İç kısma fazla bulaşmasını istemiyorum. Aynı şekilde balyayı sürerken de bu şeyi yapın arkadaşlar. Bu yolu izleyin. Çok ince bir şerit halinde. Evet, şurada fazlalık var. Gördüğünüz gibi bu işlem bittikten sonra işlem bittikten sonra o fazlalığı şu şekilde alıp şekli birbirine eşitlersiniz. Bu tarafı yapıştırmadan önce arkadaşlar neyle yapıştırırsanız yapıştırın. Mutlaka bıçağınızın içine şu şekilde nasıl girmesini istiyorsanız ben şu şekilde şuraya kadar girmesini istiyorum. Koyun. Eğer balya ile yapacaksanız ve e, öncelikle şuraya şuraya sürdükten sonra şu yukarı kısmını birleştirin. Çünkü bu yukarı kısmı biraz zor birleşiyor diğer tarafa göre. Daha sonra aynı şekilde balyayı önce bu tarafa sonra bu tarafa sürün. E, bir müddet kuruduktan sonra zaten şu hareketi yaptığınız zaman yapışacaktır. Hatta olmazsa sıcak silikonla gösterdik. Bu tarafı da balya ile göstereyim. Kimsenin kafası karışmasın. Yani isteyen e, iki seçeneği de kullanabilir. Ben iki seçeneği de göstermiş olayım size. Az önce de söylediğim gibi e, balya veya sıcak silikonla yapıştırmanın hiçbir farkı yok. Ben şimdi ikisini de görmeniz açısından bu tarafı sıcak silikonla yaptık. Bu tarafı da balya ile yapalım. E, veya işte balyanın yerine tabii uhu da olur. E, iki seçeneği de görmüş olun en azından. Kimsenin aklında bir soru işareti kalmasın bu yapıştırma konusunda. Evet, gördüğünüz gibi bir farkı yok. Yalnız dediğim gibi sıcak silikon daha hızlı olduğu için şimdi ben sıcak silikonla devam edeceğim. İki e, şekilde de yapmanın hiçbir farkı yok arkadaşlar. Yine fazlalık kısmımızı alalım.
Gelelim şu kısma arkadaşlar. Bu kısmı uygun şekilde kısaltalım. Evet. Burayı yaparken birçok şey kullanabilirsiniz. Ee, terzilerin kullandığı şu artık çıt çıt mı deniyordu? Ee, tam ismini de bilmiyorum. O düğmelerden kullanarak birbirine geçecek şekilde yapabilirsiniz. Veya e, cırt bant dediğimiz e, bantı kullanabilirsiniz. Veya mıknatıs kullanabilirsiniz. Ben size cırt bant ve mıknatısı göstereyim. E, diğer üçüncü seçenek bende olmadığı için size gösteremeyeceğim ama da e, onu da te, e, terzilerde falan vardır herhalde veya e, şu bir milyoncularda vardır. Çıt çıt mı diyorlardı, tam ismini de bilmediğim için size söyleyemiyorum. Şu şekilde basit bir düğme yapıştıracaksınız oraya. Evet, cırt bant dediğimiz bu arkadaşlar. Şöyle küçük iki parça alırsak bunları şuraya uygun şekilde yapıştırıp bitirebiliriz. Veya e, nasıl göstermeye gösteririm ama yapıştırırsam bu defa kaldırması sorun olacak. Mıknatısın birisini buraya, birisini buraya yapıştırdığımız zaman yine aynı işlemi görecek arkadaşlar. Ben sadece cırt bantla yapayım. Siz mıknatıs olayında eğer yapmak isterseniz değerlendirirsiniz. Evet, şu anda bitti arkadaşlar çalışmamız. Ama e, evet arkadaşlar, ben daha önceden bir deneme de yaptım. E, şöyle dikiş izi yaparsak nasıl olur diye. Fena olmadı gibi. E, şimdi bu deneme yaptığım modelin aynısını buraya yapacağım. Tabi bu bölüm isteğe bağlı artık çünkü bu aşamada kılıfımız bitti. Yapmak isteyenler için ben göstereceğim şimdi. O da sizin isteğinize kalmış.
Arkadaşlar ilk e, işe başlamadan önce şu arka kısımda şöyle altı yedi kez üst üste düğüm atarak bir topak oluşturalım. Evet, sanırım bu yeterli. Sanırım bu yeterli. Ee, bilenler bilir. Bilmeyenler için de uyarı yapmış olayım ben. İlk e, şeyi içeriden atalım ki ipimiz görünmesin arkadaşlar. Şöyle iç kısımdan. Biraz daha içeriye. Evet. Şurası uygun. Daha sonra şu fazlalığı keseriz. Evet. Şimdi burada ben size tarif edeceğim arkadaşlar. Geriye kalan kısmı e, hızlandıracağım. Nasıl yapıldığını tarif ediyorum şimdi. Arkadaşlar e, şöyle uygun ölçülerde, mesafelerde birinci dikişi buradan atalım. Tam arka tarafına. İkinciyi de bu defa geriye doğru ama tam bunun çıkış noktasına göre. Hatta çıkış noktasını bulabilmek için şöyle yapayım. Çünkü bu ilk deliğimizin çıkış noktası belli değil. Evet, yerimizi belirttik. Evet, tam bunun dibinden çıkmalı arkadaşlar. Başka yerden çıkmasın. Daha sonra tekrar buraya, bu başlangıçtı. Biraz sıkalım. Şimdi arkadaşlar şeyi tamamladık. Hemen de hem arkada dikiş izini tamamladık. Devam edelim. Bu defa gördüğünüz gibi şurada eksik kaldığı için geriye doğru bu defa dikiş atıyoruz. Tekrar buradan çıkıyoruz. Bu şekilde tamamını dikeceğiz arkadaşlar.
Arkadaşlar videomuzun son hali bu. Umarım beğenmişsinizdir. Ee, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.